Herkese selam. Bu hafta film kıtlığına rağmen son ayların en iyi suç filmlerine göz attık ve listeye girmeye değen beş film seçtik. Listeye geçmeden önce kanalımıza destek olmak için abone ol, beğen ve yorum yap üçlemesini hatırlatalım. Bir süredir yorumlardan aşina olduğumuz Ahmet. Filmlerin adı açıklamada mevcut. Bu hafta rahatsın diyoruz ve listemize geçiyoruz. Listenin ilk filmi The Rip. Narkotik biriminde görevli bir grup polis, rutin bir ihbarla gittiği bir ev içinde milyonlarca dolar nakit para bulur. Bu büyük keşif üzerine ekip içinde güven, sadakat ve dürüstlük sorgulanmaya başlar. Parayı ele geçirmenin cazibesiyle ekip arkadaşlarının niyet ve karakterleri birbirine karşı testten geçer. Klişe bir konu olsa da gerçek olaylardan esinlenmesi ve başroller filmi gayet akıcı yapmış, izlememiş olanlara duyuralım. İkinci sıradaki filmimiz Gizli Ajan. bin dokuz yüz yetmişlerde siyasi rejim tarafından fişlenen bir adam ailesini korumak için ülke içinde başka bir bölgeye gider. Her şey sakinleşmiş gibi görünürken ailesini yanına almak istediği anda rejimin gölgesi yeniden belirir. Takip, korku, gerilim ve stres tekrar başlar. Nostaljik havası ve sessiz gerilimi etkileyici. Politik film sevmeyenler sıkılabilir, baştan söyleyelim ama ödüllü ve izlenmeye değer bir film bizden söylemesi. Listenin üçüncü filmi Sihirbazlar Çetesi üç. Mahşer'in dört atlısı yeni üyelerle yeniden bir araya geliyor. Hedefleri çok güçlü ve tehlikeli bir isimden son derece değerli bir elması çalmak. Rosamund Pike'ın canlandırdığı Veronica, zeki, acımasız ve paranın gücünü iyi kullanan bir rakip olarak ekibin karşısına çıkmış. Seri son filminde de sürprizleriyle izlenmeye değer bir suç ve soygun hikayesi sunuyor. Listenin dördüncü filmi Bıçaklar Çekildi üç. Serinin üçüncü filmi yine bir cinayet bulmacasıyla ritmini buluyor. Küçük bir kasabanın kilisesindeki gizemli ölüm ve dedektifin sağduyusu yine müthiş. Tüm kadro tam anlamıyla on numara, sürprizi de bol. Üstüne koyarak ilerleyen nadir seri filmlerinden biri, kesinlikle izleyin deriz. Listenin beşinci ve son filmi Suçüstü. New York'ta yaşayan eski bir beyzbolcu kendi halinde bir hayat sürmektedir. Yanlış zamanda yanlış yerde olması onu bir anda yeraltı dünyası, gangsterler ve şiddetin ortasına atar. Kaçtıkça olayların içine iyice batan bir ölüm kalım savaşı. Yönetmeni severiz, gayet akan bir film, aç bitir diyoruz. Bu haftalık da bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz.